Geçen hafta Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'ın Düzce'de irad ettiği hutbede bahsettiği tesettür ve evlilikle alakalı değindiği konular tamamen ayet ve hadisler ışığında anlatılmasına rağmen kendini bilmez bir vekil üstüne vazife olmadan ve konuyla alakalı da bilgi fukarası olduğu net ortaya çıkan CHP sözcüsü Deniz Yücel tarafından hadsiz bir dille saldırıya uğramış ve sonuçta da tüm Müslümanlar gönülden yaralanmış ve incinmiştir. Şunu çok net anlıyoruz ki CHP Genel Merkezi Cuma günlerini İslam'ın değerlerine saldırma günü olarak kabullenip her hafta irad edilen hutbeleri nasıl sabote eder, toplumun inandığı değerlere nasıl hakaret ederiz, bunun çalışmasını aksatmadan yapmaya devam ederek toplumu yok yere germeye devam etmeyi sürdürüyor. Tüm basın mensuplarımızın huzurunda Sayın Özgür Özel'e ve yönetim kademesine soruyoruz. Nedir sizin İslam diniyle alıp veremediğiniz? Neden her fırsatta dine, diyanete ve alimlere fütursuzca saldırıp, halkın gözünde itibar suikasti yapıp, algı yönetimiyle toplumu kutuplaşmaya, dini kurumları etkisiz hale getirmeye ve güven duygusunu yok etmeye çalışıyorsunuz? CHP yönetimi her daim edep sınırlarını aşarak Diyanet İşleri Başkanımıza saldırırken diğer taraftan farklı dinlerin önderlerini kapılarda kırmızı halılarla karşılayıp son derece hürmet gösterip saygıda kusur etmeyerek kendi iç dünyalarında kime hürmet, kime hakaret edeceklerini dışarıya çok net yansıtmaktadırlar. Şimdi soruyoruz CHP yönetimine. Bu ülkenin Diyanet İşleri Başkanı İslam dinine inanmış toplumun lideri olarak Allah'ın ayetlerini açıklamak için ve üzerine düşen iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek vazifesini CHP Genel Merkezi'nin müsaadesiyle mi yapacak? Eğer siz meşhur tek parti zihniyetinizi özlediyseniz kusura bakmayın. O acı günler geride kaldı. Bu toplum başı açığıyla, kapalısıyla kardeş olmayı başardı. Sakallısı, sakalsızı, şalvarlısı, takım elbisesiyle kucaklaşmayı başardı da bir siz bunu başaramadınız. Kabullenemediniz. Vatandaş birbirleriyle el ele verirken siz bu eli toplumun aile yapısına dinamit atacak sapkın güruhlara uzattınız. Ve yine toplumu terörle parçalamaya çalışanları, hatta Apo'nun heykelini dikeceğiz diyenleri cezaevinde ziyaretler yaparak cesaretlendirip elinden tutup bu zihniyeti Gazi Meclis'e soktunuz.
Her nerede ülkeye düşmanlık ve casusluk yapma iddiasına yargılanan kim varsa adliye koridorlarında ve mahkeme salonlarında CHP'li yetkililer olarak hazır bulundunuz. Destek açıklamaları yapıp sürekli beraatlerini istediniz. Ve bugün de buraya toplanmamızın ana sebebi olarak CHP sözcüsü Deniz Yücel'in alemlerin sahibinin indirdiği en son kitap olan Kur'an-ı Kerim ayetlerine saçmalık diyerek hadsiz çıkışını protesto içindir. Mukaddesatımıza her fırsatta saldıran, Sorosçulara arka çıkan, terör örgütü savunucuların meclise taşıyan, neslimizin ve aile yapımızın temeline dinamit atan sapkın topluluğa sahip çıkan CHP yönetimi, sahi siz kimsiniz ve neye hizmet ediyorsunuz? Selamet Akıncıları olarak tüm sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlara çağrımızdır. Ülkemizin ve milletimizin milli manevi değerlerine saldıran, halkı kin ve nefrete sürükleyen adı, sanı ne olursa olsun tüm oluşumlara her zaman ve her fırsatta kanunlar çerçevesinde protesto hakkınızı kullanınız. Ayrıyeten parantez içerisinde şunu söylemek istiyoruz. Türkiye'de bulunan muhafazakar parti adı altındaki tüm partilere sesleniyoruz. Allah'ın ayetlerine saçmalık denirken siz neredesiniz? Hiçbir açıklamanızı göremiyoruz. Kafanızı neden kumlara gömüyorsunuz? Seçim zamanı çıkıp insanlara kendilerinizi farklı gösterirken bugün, işte tam da bugün Allah'ın ayetlerine saçmalık diyen, diğer taraftan Tuğba Ekinci gibi kişileri yine İslam'a ve Kur'an'a hakaretlerinde neden sizleri ortada göremiyoruz? Neden herhangi bir açıklamanızı göremiyoruz? Dolayısıyla biz herkese şunu söylüyoruz. Biz Selamet Akıncıları olarak her daim hakkı söylemeye devam edeceğiz. Ve şunu özellikle tekrar ediyoruz. Türkiye'de Selamet Akıncıları varken kimse İslam'a ve Müslümanlara laf söylemeye cesaret edemeyecek. Şu gördüğünüz topluluk Erbakan Hoca'nın rahli tedrisatından geçmiş ve bu anlayışla Türkiye'de vatanına ve memleketine sevdalı insanlar olarak bundan sonra da her daim sahalarda olacağız. Hakkımızı her daim kullanacağız. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensuplarımıza ve sizlere teşekkür ediyorum. Polis memuru arkadaşlarımıza, teşkilata teşekkür ediyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz.